Arkadaşlar herkese selam. Kritik haber geldi. Trump cephesinden kripto paraları doğrudan ilgilendiren LUNC, altcoin'leri, Bitcoin, Ethereum özellikle de doğrudan ilgilendiren entegre bir haber. Trump ulusal sesleniş gerçekleştirecek. Bunu detaylıca yorumlayacağız. Ne konuşabilir? Konuşmaları sırasında kripto paraların seyri nasıl olur? Özellikle de altcoin sepetimizde LUNC'da dahil olmak üzere birçok kripto varlık var ve bunlardan artık kar almak istiyoruz. Trump'ın bu konuşması oldukça iyi olabilir. Video esnasında konuşacağız. Trump ya, ne konuşacak yarın e, ve kripto paraların seyri nasıl olur? LUNC analiz edeceğiz. Bitcoin, Ethereum'u analiz edeceğiz. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ihmal etmeyin. Abone olmak ücretsiz bir işlemle abone olarak videolardan geri kalmamış olursunuz. Ufakta bir duyurumuz var. Elon Pepe Coin, Elon Pepe Coin ön satış projesi, ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Henüz güncel yeni bir proje. Stage bir aşamasında, yani aşama birde arkadaşlar ve fiyatı dipte. Yani satın almak için oldukça uygun bir fiyatı var. dört sıfır kırk iki dolar arkadaşlar. Ee, Elon Pepe Stage bir aşamasında ve fiyatı, ön satış fiyatı da üstüne katarak yükselecek olan bir proje. Linkler, açıklamalar ve yorumlarda tabii ki de yatırım tavsiyesi değil. Sizler detaylı kapsamlı araştırın arkadaşlar. E, projenin kapsamlıca araştırırsınız. Ben linkler, açıklamalar ve yorumlara bıraktım. Gel gelelim konumuz öncelikle son dakika olarak geçildi. Gündemi sarstı arkadaşlar. Ee, ne diyoruz? A B D Başkanı Donald Trump yarın Beyaz Saray'da ulusal sesleniş gerçekleştiriyor. Türkiye saatiyle bakın. Türkiye saatiyle ise Perşembe gece beş, yani sabaha karşı beşi bulur bu arkadaşlar. Sebebi ise e, saat farkı bildiğimiz üzere. Peki Trump'ın bu konuşması neleri değiştirecek? Kripto paralarda belki de hani devrimsel bir e, kripto hareketi görebiliriz. Sebebi ise geçtiğimiz Kasım ayında arkadaşlar Trump'ın koltuğu devralmasıyla birlikte Bitcoin ve altcoin'lerde şöyle gösterelim Kasım ayını, bakın Kasım ayını baz alıyorum. E, şuradan geldik. Tam olarak burada bakın Kasım ayı grafiklerde dört Kasım, beş Kasım seçimler vardı ve beş Kasım'dan sonra kripto paralar tamı tamına beş Kasım ile on altı Aralık tam bir ayda yüzde elli dokuz Bitcoin hareketi gördük. Yetmedi, tekrardan arkadaşlar dipten yüzde altmış altı gördü. Yani Trump'ın koltuğa geçmesiyle birlikte kripto paralarda ciddi bir yükseliş görmüştük. Bu ulusa sesleniş öyle eften püften bir mevzu değil arkadaşlar. Buradan gelebilecek pozitif bir açıklama. Yani burada A B D cephesinde gelebilecek pozitif bir açıklama, Trump'ın ağzından çıkacak bir iki cümle kripto paraların seyrini tekrardan yukarıya çevirebilir. Bakın bu haberle birlikte, yani bu ulusal sesleniş muhabbetiyle birlikte Bitcoin'de bir ufak hareket oldu. seksen sekiz bin dolarda Bitcoin an itibariyle seksen, e, yaklaşık seksen beş bin lira gerilemişti ve bu haberle birlikte yüzde bir buçuk yüzde iki bir yükseliş gösterdi. Peki ne olur? Yine söylüyoruz bakın, A B D cephesinden pozitif, Trump'ın açıklamasından pozitif bir haber duyabilirsek e, kripto ile ilgili konuşacağını düşünmüyorum şayet, ama İşte ülke gidişatı vesaire artık ne konuşacak tam olarak bilinmemekle birlikte buradan gelebilecek işte kriptoyu etkileyecek pozitif bir haber Bitcoin'de tekrardan arkadaşlar o bahsetmiş olduğumuz hareketi gösterebilir. yüzde on yedi, yüzde yirmi ile bizim yüz dört yüz beş bin dolarlar direncimiz, kritik direncimiz. Yani biz burayı kırarsak yüz yirmi bir bin dolar, belki yıl sonuna kadar yüz kırk bin dolarları bile önü açık bir şekilde Trump'tan gelecek haberle görebiliriz. Bitcoin'de böyle bir hareket gerçekleşirse bizim altcoin sepetimizi doğrudan etkiler. Yani Lunc Coin, Ripple, avax, Doge, Floki birçok altcoin sepette bulundurduğumuz coinlerin çoğunu etkiler. Şimdi ben de diyorum ki Donald Trump yarın bence e, pozitif konuşacak. Yarın Donald Trump'ın ağzından çıkacak her cümle gerek kripto paraları, gerek A B D borsalarını, gerekse globali, dünyadaki işte altındır, işte yerel para birimleridir, hepsini etkiler arkadaşlar. Umarım güzel bir konuşma yapar. Umarım saçma sapan bir şeyler söylemez. Ee, tabii Trump bu. Sağ solu belli olmaz. Hiç belli olmaz özellikle. Ama şu anda bu haberle birlikte dediğim gibi Bitcoin'de bir hareketlilik söz konusu. Onu belirtelim. Bitcoin seksen sekiz bin dolarları gördü. seksen beş binden yüz, yani yaklaşık üç bin yükseldi Bitcoin bu haberle birlikte. Umarım yarın da bununla birlikte güzel bir hareket gelir. Şimdi Lunc'ta bir hareketlilik oldu. Lunc Coin'de arkadaşlar yaklaşık dört sıfır kırk ikileri test etti. Şimdi Lunc'ta otuz dokuzdan kırk ikiye yüzde yedilik bir hareket söz konusu. Lunc Coin şu andan itibariyle son yirmi dört saatte yüzde iki göstermesine aldanmayın. yüzde yedilik bir hareket var ve Lunc Coin burada e, direnç seviyesi kırk sekizi kırabilirse yaklaşık yine yüzde yirmi yedi, yüzde yirmi sekiz ile altmış birleri test eder. O da şu anki fiyat itibariyle yüzde elliye tekabül ediyor. Peki Lunc Coin e, ne olacak? Hocam Lunc Coin kesinlikle artık Bitcoin, Ethereum bazlı düşüş yükselişlerden etkilenecektir. E, son Do Kwon süreciyle birlikte de artık Do Kwon'dan bir haber gelişme olmadığı sürece Lunc Coin'de e, arkadaşlar çok çok aman zaten Do Kwon çok çok aman bir şekilde etkilemez Lunc Coin'i bu saatten sonra. Çünkü Do Kwon'un kararı kesinleşti. Biz yolumuzu Bitcoin Ethereum'a çevirdik. Bitcoin Ethereum'la birlikte Lunc Coin'de de hareketlilik gelecektir. Bu son e, hareketlilik de yine söylüyoruz. Bitcoin'deki bu artışla birlikte bir kırk ikileri test etti. Lunc da burada bir açıkçası ben Bitcoin'le hareket ediyorum sinyalini verdi. Tabii önümüzdeki günlerde bunu daha net anlayacağız. E, zaten altcoin'lerin genelinde hani merkeziyetsiz bile olsa Bitcoin'e bazlı maalesef ki iniş çıkışlar olur. Çünkü Bitcoin bu piyasanın yüzde altmışından fazlasını domine ediyor. Bundan kaynaklı Bitcoin hareketi her zaman altcoin'leri de etkiler. Ethereum önemli. Ethereum burada belirleyici rol oynayacak. Ethereum cephesinde dirençleri biz koymuştuk gördüğünüz üzere ve şu şekilde bir düşen trend çizmiştik Ethereum'da. Bu düşen trendi kırma seviyesi yaklaşık üç bin beş yüz dolardı. Hatta biraz daha zorlarsa üç bin yedi yüz dolardı diyebiliriz. üç bin yedi yüzü kırması durumundaysa dört bin iki yüz ve dört bin yedi yüzleri test eder ki dört bin yedi yüzlerde burada arkadaşlar A T H seviyesi.
Yani Ethereum'da gelebilecek yüzde altmışlık bir hareket altcoin'lerde yüzde yüz, yüzde iki yüze varan bir hareket verebilir. O yüzden bakın yarın çok önemli. Trump çıkar bir iki konuşma yapar. Bitcoin yükselir, Ethereum artarsa altcoin'lerde biz güzel yükselişler görebiliriz. Yarın Trump'ın açıklamalarını ben yine Twitter ve YouTube'dan aktaracağım arkadaşlar. Mutlaka takipte kalın. Bu tarz haberleri, detayları duymak istiyorsanız mutlaka abone olun. Bildirimler butonunu da açın. Ee, onun haricinde de videom hoşunuza gittiyse bir beğeni atmayı unutmayın. Ayrıca son olarak da e, Elon Pepe kısmına değinecek olursak Elon Pepe bir ön satış projesi. Şu anda dip fiyatında yeni güncel bir proje olduğu için dört sıfır kırk iki sent ön satış fiyatı ve açıklamalar yorumlarda bulunan linklerle satın alabilir, inceleyebilirsiniz. Detaylı video mevcut, nasıl e, bir projedir inceledik. Detaylı videoyu izleyebilirsiniz. E, dediğim gibi herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ön satışa e, bir göz atıp bir inceleyin. İlgilenen arkadaşlar varsa açıklamalar yorumlarda linkler mevcut. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.